Ben de programda üç tane atölye ve bireysel seanslarla katılacağım. Programımızın biri genogram. Bu aile diziminin vazgeçilmez ilk parçası. Genogram çalışmalarımızı yapacağız. Genogram çalışması dört çalışma var içinde. Biraz uzun sürecek o çalışma ama muhteşem çözümler gerçekleşiyor. Bu dört çalışmanın içeriğini çok kısaca vereyim isterseniz. Birincisi aile takım yıldızımızı, bilinçaltımızdaki ailemizi ortaya kağıdın üstüne dökeceğimiz bir çalışma olacak. İkincisi bugüne kadar hiç farkında olmadığınız çok büyük bir güçle sizi tanıştıracağım. O bir sürpriz, şimdiden söylemiyorum. Son iki bölümde de anne ve baba şablonları çalışacağız. Annemiz ve babamızla ilgili şablon olarak nasıl bir iletişime geçmemiz gerekiyor onu ortaya dökeceğiz. Bu şablonun ne kadar dışında olduğumuzu fark edeceğiz sonra. Yani ne kadar doğruya uzak olduğumuzu göreceğiz. İkinci bir çalışmamız rebirthing çalışması. Hayatını değiştiren, hayatımda çok önemli bir farkındalık oluşturan bir çalışma. Holotropik nefes çalışması olmuştu. Sevgili Mustafa Kartal'ın öğrencisiyim ve ondan holotropik nefes koçluğu eğitimi alırken bu nefesle benim de altı ay içerisinde hayatım bir enteresan hale dönüştü. Bunun ilk kısmı olan tekrar doğum anı vardır. Tekrar doğumun o ilk duygumuzu bulduğumuz, keşfettiğimiz bir an vardır. O anı size yaşatacak olan rebirthing, yani tekrar doğum. Diğer adıyla derin duygu boşaltımı çalışması gerçekleştireceğiz. Atölyenin, belki maratonun en güçlü çalışması o. Ve ondan sonra içsel çocuk dediğimiz bir zihin navigasyon çalışması gerçekleştireceğiz. İçinizde köşeye sıkışmış, bunalmış, küsmüş bir kayıp çocuk var. Hepimizin içinde var bu çocuk. Ve o çocuk yüzünden biz bugün depresyonlara giriyoruz, ağrılar yaşıyoruz, sebepsiz hastalıklarda bulunuyoruz, gereksiz kıskançlıklar ve geçimsizlikler yapıyoruz. Ailemizi ve en sevdiklerimizi üzüyoruz bilerek ve isteyerek. Değersizlik duygumuz var, onu kaşıyoruz sürekli. Hiçbir olay olmadan sanki biz değersizmişiz gibi bize yansıyan olayları farklı yorumlayabiliyoruz bu çocuk yüzünden. O çocuğu bulacağız, keşfedeceğiz, ortaya çıkartacağız ve onunla barışacağız. Ve o bizim için çok güzel bir dönüm noktası gerçekleşecek. Ve sonra yaklaşık yirmi üç Ekim'e kadar aile dizimi çalışmalarında beraber olacağız. Ve ağlayacağız. Derin aile sırlarını dökeceğiz. Bazen aile sırlarını dökmeden çok derin duyguların içine dalabileceğiz. Burada buraya gelen kişilerin özel bir sebeple burada toplandığını fark edeceğiz. Bu kesinlikle tesadüf değil. Ben tesadüflere inanmıyorum. Tesadüf diye bir şey yoktur. Dolayısıyla iki kişinin burada bulunmasının özel bir sebebi olmalı. Bu sebebi şu an ben de bilmiyorum ama ayın yirmi üçüne kadar kaza kaza ortaya çıkartacağız. Bunca yıldır yaptığım seanslardan, aile dizimlerinden ve diğer çalışmalarından elde ettiğim bir bilgi var. İnsanlar boşuna karşılaşmıyor ve her karşılaşma ruha bir destek, ruhumuzu onurlandıran bir destek ve aslında şunu fark etmemiz gerekiyor. Aynı Mevlana'nın uyardığı gibi biz dünyada yaşayan bir insan olarak ruhumuzu fark edip ruhumuzu keşfetmeye çalışmamalıyız. Esas olanı anlamalıyız. Esas olan nedir? Biz dünyadan geçiyor olan bir ruhuz sadece. Yani bir ruh olarak dünyayı deneyimliyoruz. Aynı bir kıyafeti bir gün giyersin, onu deneyimlersin, onu yaşarsın, o kıyafeti çıkartırsın gibi bir ruhumuz var ve bu dünyadayız ve bunu şimdi yaşıyoruz ve bunun acaba deneyimlerine ve bana ne katkıları var? Bunları fark edeceğimiz bir maraton olmasına niyet ediyorum. Her şeyden önce burada sevgi esas. Dolayısıyla sevgiyi doğru akıtabilmek üzerine bir kırk gün geçireceğiz. Gerçek sevginin ne olduğunu gerçekten kendinizi bıraktığınız zaman hissedeceğiniz belki hayatınızdaki tek yer burası olabilir. Bunu şimdi söylüyorum ama bunu yirmi üçüne kadar yavaş yavaş anlayacağınız bir süreç yaşayacaksınız. Yani şu an söylediğim şey yani gerçek sevgi falan böyle çok iddialı gibi görünüyor ama bu şimdiye kadar on iki tane deneyim yaşadık ve hepsinde öyle oldu. Gerçek sevginin aktığı, sizi kayıtsız şartsız olduğunuz gibi kabul eden bir ortamda bulunuyoruz şu anda. Ve kesinlikle yargısız bir alandasınız. Burada en büyük suçu işlemiş olsanız da kimse sizi yargılamıyor ve herkes sizin sırtınızda elini koymuş durumda. Sizi severek destekliyor olacak. Bunu seansları yaptıkça, ilerledikçe, birbirimizi alanlarımızın içine çektikçe zaten göreceğiz ve gözlemleyeceğiz.